Evet arkadaşlar, beni tanıyorsunuz. Şu an simit almaya gidiyoruz. Squid Game maskesi aldı babam bana. Dışarıda onunla geziyorum. Hadi bismillah videoya başlayalım. Şöyle de tutayım. Anne konuşabilirsin. Bu da benim annem. Siz de düşünüyor musunuz Squid Game'in ikisi çıkacak mı? Bence çıkacak bana sorarsanız. Çünkü Mr. Meat'in ikisi çıktı. Rod'un ikisi çıktı. Poppy Playtime'ın ikisi çıktı. Her şeyin ikisi çıkıyor. Bence Squid Game'in de ikisi çıkıyordu. Yani bilmiyoruz çıkacak mı çıkmayacak mı. Belki de çıkmayacak. Ama bence sorarsanız bana çıkar. Farklı farklı oyunlar olur. Mesela arkadaşlar ben şunu çok düşünüyorum. Hani halat yarışı vardı ya. Halat yarışında iple çekiyorduk. Bunda da belki ipin üstünden geçebiliriz. Evet. Anneme vereceğim, beni çek, biraz çeksin. Anne beni gösterip çeksene. Şöyle.
Yürü. Bana bak.